Sevgili arkadaşlar, bugün size otuz amper uzaktan kumandalı termostatın tanıtımını yapacağım. Bu cihazımız kutusuyla beraber geliyor. Kutusunun içinde bir buçuk metre bir N T C sensör, bir adet uzaktan kumanda ve cihazın kendisi geliyor. Cihazın kendisinin arkasında askı aparatı var. Cihazımız biz deneme amaçlı yaptığımız için, şu anda tanıtım amaçlı yaptığımız için elektrikli tehlikeye karşı yüz on voltta, yetmiş voltta çalıştırıyoruz. yetmiş voltu veriyorum cihazımıza. Cihazımız şu anda enerjilendi. E, cihazımızı açtık. Açtığımız zaman cihazımızda P bir sıcaklık kontrolü. Atıyorum bu sıcaklığı mesela kırk kırk beş derece basılı tuttuğumuzda kırk beşe kadar istediğimiz kadar ayarlayabiliyoruz. Bu ayarladığımız şey yanıp söndüğünde hafızaya almış oluyor. Hafızaya aldı şimdi bunu. P iki ise zaman kontrolü. Zamanımızı otuz dakika aralıklarla çalıştırıyor. Atıyorum otuz dakikadan başladık. otuz dakika, altmış, yüz seksen. Devamlı çalışmasını istiyorsak üç, dört yüz seksen, üç çizgi olduğunda ise devamlı çalışıyor. Şimdi yine bekliyoruz. Cihazımız bunu hafızasını alacak. Artık açıp kapattığımızda devamlı aynı değerlerde çalışmış olacak. E, cihazımıza bir adet uzaktan kumanda olduğunu söylemiştim. Uzaktan kumandamızın menzili otuz metreyi geçiyor. Bizim denemelerimizde kırk metreye kadar ulaştık. Şimdi B'ye bastığımız zaman kapatıyor. A'ya bastığımız zaman açıyor. A'ya bastığımız zaman açık. B'ye bastığımız zaman kapattı. A'ya bastık, açtı. Buradaki en büyük özelliği derecenin e, C ve D ile artırılıp azaltılması. Şimdi C'ye bastık, azaltıyor. Tek tek bastığımızda bunu tek tek görüyorsunuz veya artırabiliyoruz. Bu cihazımız şu anda satışa sunulmuş olup sağ olsun büyük bir teveccüh gösterdiler. Müşterilerimiz bunu alıyorlar. Şimdi cihazımız yanıp söndü. Bunu hafızasını aldı, çalıştı. Şimdi bu cihazın içini inceleyecek olursak içinde e, sağ kısımdakiler giriş, sol kısım karbon filme bağlanan kısım. Şimdi burada bağlanan filme göre atıyorum on altı metre film bağlarsan iki buçukluk kabloyla besleme yapabilirsin. Fakat bunun içindeki rolemiz yakından da görecek olursanız kırk amperi destekliyor. Onun için biz bunu maksimum otuz metre karbon filmi destekleyecek şekilde sattık. O zaman besleme kablomuzu dörtlük yapacağız. Şimdi bazı arkadaşlarımız ısınma yapıyor diyebilirler. Fakat arkasındaki yolların kalınlığı falan çok fazla olduğu için cihaz kesinlikle ısınma yapmamaktadır. Cihazımızda bir tane buzzer vardır. Ee, N T C sensörün giriş yeri belli. Gördüğünüz gibi. Sağ taraf giriş, sol taraf karbon filme bağlı çıkıştır. Şimdi bu burada cihazı tekrar kapatıp mesela uzaktan kumandayla kapatalım. Ee, kapattık. Tekrar açalım. Açtık.
Ee, derecesini artırıyoruz. Testleri bitmiştir. Şu anda satışa sunulmuştur. Teşekkür ederim arkadaşlar.